Sevgili gençler, zayıf asit ve baz çözeltilerinde soru çözümüyle devam edelim e, konumuza. on altıncı örneğimize bakalım. yirmi beş santigrat derecede hazırlanan sıfır virgül sıfır bir molarlık amonyak çözeltisinin pH değeri kaçtır demiş. Bu bir amonyak çözeltisi baz olduğundan dolayı hemen zayıf bazda O H hesaplamayı hatırlayalım. O H derişimi eşittir kök içerisinde bazlık sabiti K B çarpı C B, yani bazın başlangıç derişimi. Buradan da kök içerisinde K B yerine bir çarpı on üzeri eksi altı, C B yerine de bazın başlangıç derişimi sıfır virgül sıfır bir, yani bir çarpı on üzeri eksi ikiyi yazdığımızda bunları kök dışarısına alırsak on üzeri eksi sekiz o da eşittir on üzeri eksi dört molar olarak bulunur. Buradan da P O H ifadesi on üzeri eksi dördün eksi logaritmasını aldığımızda dört olarak ifade etmiş oluruz. E bu dört ise pH ile P O H'ın toplamı oda sıcaklığında on dört olduğundan dolayı pH'ı da on olarak hesaplamış oluruz ve cevabımız A şıkkıdır. on yedinci soruda yirmi beş santigrat derecede sıfır virgül beş molar yüz mililitre H A çözeltisinin pH değeri beştir demiş. Buna göre aynı sıcaklıkta H A asidinin iyonlaşma sabiti yani K A'sı kaçtır diyor. Arkadaşlar hemen hatırlayalım. pH eşittir beş ise buradan hidrojen artı iyon derişimi kaç olacaktı? bir çarpı on üzeri eksi beş molar olacaktı. E, hidrojen derişimi şöyle tekrar formülümüzü hatırlamak istersek hidrojen derişimi eşittir kök içerisinde K A çarpı C A şeklinde ifade ediliyordu. Yani bir çarpı on üzeri eksi beş eşittir kök içerisinde K A'yı zaten soruyor, bilinmeyen K A çarpı asitin başlangıç derişimi de sıfır virgül beş molar. Yani beş çarpı on üzeri eksi bir. Şimdi kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini aldığımız zaman on üzeri eksi on eşittir K A çarpı beş çarpı on üzeri eksi bir olacak. Buradan K A'yı yalnız bıraktığımız zaman on üzeri eksi on bölü beş çarpı on üzeri eksi bir. Ee, on üzeri eksi onu düzenlersek on çarpı on üzeri eksi on bir olarak yazdığımızda beşten sadeleşebilsin diye bölü beş çarpı on üzeri eksi bir, on beşe bölündüğünde iki kalır. iki çarpı on üzeri eksi on olarak buradan K A ifadesini de hesaplamış oluruz. Yani cevabımız B şıkkıdır.
on sekizinci örneğimize bakalım. üç virgül dört gram amonyağın suda çözünmesiyle hazırlanan iki litrelik çözeltinin pH değeri kaçtır demiş. Hemen mole çevirelim verilen gramı. N eşittir üç virgül dört bölü amonyağın M A'sı on yedi olarak verilmiş. Böldüğümüz zaman sıfır virgül iki mol olur. iki litrelik çözelti dediğinden dolayı molarite eşittir sıfır virgül iki bölü iki dediğimizde buradan bazın molaritesi sıfır virgül bir molar olarak hesaplanır. Sonra bize K B'yi de vermiş. Ee, O H derişimi eşittir kök içerisinde bazlık sabiti çarpı asit, e, bazın başlangıç derişimi demiştik. Yani bazın başlangıç derişimi sıfır virgül bir çarpı bazlık sabiti on üzeri eksi beş. Bunların çarpımı on üzeri eksi altı olacak. O da kök dışına on üzeri eksi üç molar olarak çıktığında buradan P O H ifadesi eşittir üç olarak hesaplanır. Bize pH değerini sorduğu için oda sıcaklığı olduğundan dolayı on dörtten üçü çıkardığımızda pH değerimizi de on bir olarak hesaplamış oluruz. Yani cevabımız D şıkkıdır. on dokuzuncu örneğimize bakalım. E, amonyağın sıfır virgül bir molarlık sulu çözeltisinde yüzde bir iyonlaşmaktadır demiş. Buna göre aynı sıcaklıkta amonyağın sulu çözeltisinin pH değeri kaçtır diyor bize. Şimdi arkadaşlar e, bunu da e, şu şekilde hesaplamak istersek işte sıfır virgül bir molar sulu çözeltisinin yüzde biri iyonlaşmaktadır diyor ya. Yani sıfır virgül birin yüzde birini hesaplayacağız. Çarpı bir bölü yüz dediğimiz zaman buradan on üzeri eksi üç molar olur. Arkadaşlar bu iyonlaşan kısım. İyonlaşan e, kısım. E peki amonyağın iyonlaşma denklemini hatırlayalım. N H üç artı H iki O eşittir N H dört amonyum iyonu artı O H eksi. Şimdi bize amonyağın başlangıç derişimini sıfır virgül bir molar vermiş. İyonlaşan kısmı da yüzde bir dediğinde biz iyonlaşanı on üzeri eksi üç molar bulduk ya. Yani aslındaki sağ taraftaki iyonların molaritesini bulmuş olduk. on üzeri eksi üç molar amonyum iyonu ve on üzeri eksi üç molar da hidroksit iyonu vardır. Hidroksit iyonu on üzeri eksi üç molar olduğu için bunun eksi logaritmasını aldığım zaman P O H ifadesini üç olarak hesaplamış oluruz. Bize bunun pH'ını sorduğundan dolayı toplamları on dört olduğu için yine pH ifadesi de on bir olarak karşımıza gelmektedir.
yirminci örneğimize bakalım. sıfır virgül sıfır bir molar hidrojen siyanür çözeltisi ile ilgili demiş. E, hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar bunun e, molaritesini hesaplamaya çalışalım. Pardon, molarite vermiş. E, hidrojen derişimini, oradan da pH'ini hesaplamaya çalışalım. Hemen hatırlayalım formülümüzü. Hidrojen derişimi eşittir kök içerisinde Ka çarpı asitin başlangıç derişimiydi. Ka'yı bize dört çarpı on üzeri eksi on olarak vermiş. Çarpı asit derişimi de on üzeri eksi iki olduğunda biz bunu kök dışına iki çarpı on üzeri eksi altı molar olarak alırız. Şimdi buradan iki çarpı on üzeri eksi altı moların eksi logaritmasını bulacağım pH'i hesaplamak için. Buradan pH eşittir eksi logaritma iki çarpı on üzeri eksi altı. E çarpımın logaritması toplam şeklinde yazılıyordu. Çarpımdaki her bir terimin ayrı ayrı eksi logunu alıyorduk. Yani eksi logaritma iki artı eksi logaritma on üzeri eksi altı. Şimdi buradan logaritma iki ifadesini bulmam gerekiyor. Onu da soruda verecek zaten bana sıfır virgül üç olarak. Başında eksi olduğu için birinci kısım eksi sıfır virgül üç artı ikinci kısımdan da altı geldiğinde bunları toplarsam pH'i beş virgül yedi olarak hesaplarım. Yani birinci yargımız ne oldu? Doğru oldu. İkinciye bakıyorum. Saf su ilave edildiğinde pH artar. Arkadaşlar asit çözeltisine saf su ilave edersek asitlik azalır. Asitlik azaldığından dolayı pH artar ifadesi yine doğru olur. Birinci yargımız da doğru. Çözeltiye hidrojen siyanür ilave edildiğinde asitlik sabiti artar demiş. Arkadaşlar asitlik sabiti bir denge sabitidir. Denge sabiti sıcaklık değişmediği sürece değişmeyecektir. E, dolayısıyla üçüncü yargımız yanlış olacak ve cevabımız bir iki yani C şıkkındaki gibi ifade etmiş oluruz. yirmi birinci örneğimize bakalım. Derişimi sıfır virgül sıfır beş molar olan H A asidinin sulu çözeltisine işlemlerinden hangileri ayrı ayrı uygulandığında H A asidinin iyonlaşma yüzdesi artar demiş. Arkadaşlar iyonlaşma yüzdesini arttırabilmemiz için bir kere içerisine saf su ilave edilmesi gerekiyor. Bunu unutmayalım. Saf su ilave ettiğimizde otomatikman iyonlaşma yüzdesi artacaktır. Onun dışında çözeltiye saf E, H A asidi ilave etmek. Şimdi yukarıda bana verilen H A sulu çözelti şeklinde. E ben buna saf H A ilave edersem e, otomatikmen e, bunun asitliği artacak. Dolayısıyla iyonlaşma yüzdesinin de artacağını ifade etmiş oluruz. Yani birinci yargım da doğru oldu. Üçüncüye baktığımda çözeltinin sıcaklığının arttırılması. Arkadaşlar sıcaklığı arttırdığımız zaman e, burada bize endotermik dediği için suda çözünme endotermik e, haliyle sıcaklık arttırılmasıyla e, belki bir miktar daha e, iyonlaşma sağlayabiliriz. Ama iyonlaşmanın sağ artması e, otomatikmen iyonlaşma yüzdesini de arttıracaktır. Endotermik olduğu için. Yani şöyle diyebiliriz. H A asidi artı ısı eşittir H A artı artı A eksi iyonu şeklinde ifade edilir. Üçüncü yargımız da doğru olur. Bu birinci yargıda saf H A asidi ilave edilmesi demiş ya. E, şimdi tepkimeyi yazınca fark ettim. E, burada H A ifadesi e, başlangıçta sulu fazla, yani suda kısmında. Ama ben buraya saf H A ilave ettiğimde o aslında sıvı oluyor. Şimdi katı ve sıvılar denge ifadesine yazılamadığından dolayı e, biz bu birinci ifadeyi alamayız aslında. E, çünkü saf olarak dediği için e, alamıyoruz. Dolayısıyla birinci yargıyı çıkardığımızda e, cevabımız iki ve üç, yani D şıkkındaki gibi bulunmuş olur.